Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars çekeceğiz arkadaşlar. E, Tik niye bana öyle salak bakıyorsun? Neyse arkadaşlar. E, bugün e, Brawl Stars çekeceğiz. E, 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 daha nereye kadar? <laughs> Şimdi e, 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 e demeye boğuldum gene ya. Neyse. Hmm, hesaplaşma oynayacağız. Kafa at, kafatası deresi. Oo, Dynamike gider. Bu arada arkadaşlar bundan önce Yusuf'a video çektik. O yüzden tiki aldıydım. Ee, ondan arkadaşlar burada video çekmiyorsun diyenler için oyunda anlatacağım bir yandan da. Bekle, Leon, Leon alalım neyse. Bir artistlik yapalım. Arkadaşlar ilk önce ee, nasıl diyeyim? Video e, kanala bir süreliğine bırakmıştım yani. Neredeyse hiç video çekmemeye kadar gidiyordum. Ee, ondan sonra e, nasıl diyeyim? Bir anda video çekesim geldi. Yere kulaklık falan aldım. Kulaklığım bozuldu. Lan bir salın lan beni. Salın beni. Ya salın beni ya. yirmi bir yirmi, yirmi bir rütbe. O yüzden birazcık kötü oynayabiliyoruz. Ee, ne, ne alırsam ne alırsam ne alırsam. O buraya Dynamike gider aslında da. Çoğu kişi falan bir şeyler yaptığı için. Neyse Brock alalım. Ee, diyordum zaten öyle öyle gidiyoruz işte. Aa, Brock kardeşliği gel ama benim Brock'un seviyesi daha yüksek. Canına baktım, anladım. Hey. Brock ne yapıyorsun kardeşim? Kim zehirledi seni? Kardeşim bence Brock kardeşliği yapalım. Crow'un Crow'dan intikam alalım. İntikam ateşi. Allah Allah ya abi yürümedi ya. Yeni o kafayı kim koydu oraya? Allah Allah. Oğlum ben oynamayı unuttum. Daha yeni yükledim. Bir aydır da oynamıyordum oyunu. Neyse. Şöyle yapalım. Ne alalım, ne alalım, ne alalım. Ya Brock'la devam ki yapalım. Göre, görev falan mı yapsak? Ne yapsak bilemedim. Ha bu arada arkadaşlar Colette geldi. Colette geldi bayağı olmuş. Benim haberim yok. Daha yeni falan öğreniyorum. Bura, bu video arkadaşlar on like gelirse e, takipçilerimle beraber oynadım diye bir seri yapacağım. Ee, ne, bekle bekle. Şş, Poco. Zaten bir Poco yaradığın da yok. Nasıl espri? Lan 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 lan. Of. Son anda bastım. Poco bir defa git ya. Ben Poco'yu rushlayacağım. Allah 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 öyle. Allah Allah. Gel gel sen gel sen gel. Bro bak pusacak şeref. Şeref. <laughs> Ya abi nasıl ya gene öldük ya. Gene öldük ya. Üf, oynamayı unuttuk. Neyse. Demek ki burada öyle karakterler almayacağız. Hadi bakayım. Arkadaşlar burayla alakası olmayan bir karakter alayım mı?
<laughs> Bak bak dans hadi. Uuu, uuu, dans dans oh yeah. Neyse. Cin aldık, hiç alakasız ama bilmiyorum işte, aldık aldık. Aldık. Ne yapacak? Yapacak bir şey yok. Aldık. Hadi bakayım. Bu arada ezan okunuyor. Benim videolarım da hep ezan okunacağı zamana denk geliyor. Hadi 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 hadi. Orada kim var? Aa, Emz var yukarıda. Tamam, onu alırız. O Colette'e bak. Zıplıyor, uçuyor, bir şeyler yapıyor lan o. Oradan çarparak gitti mi ona? Şu, aha çarparak gidiyor. Bug buldum arkadaşlar. Birisi yukarı gidiyor bakın. Şöyle yapıyorsun. Biri yukarı gidiyor. Bu bug da benden size. Ben de yeri buldum ha. <laughs> Bekle gel gel Colette. Şşş. Colette. Şşş. Kime uçtu lan o? Aa, Surge var. Oğlum herkesin Brawl Pass'i var ya. Benim niye yok? Belki kutudan çıkarmış olabilir ama. Ne bileyim ya. Belki Colette de kutudan çıkarmıştır ama genellikle herkes Brawl Pass alıyor. Ya bilmiş olduğunuz gibi Brawl Pass'in alt kısmında yirmi elmas on taş falan veriyor. Biriktiriyorlar, alıyorlar. Ben hiç biriktirmiyorum. Kostüm alıyorum. Neden? Çünkü öyle. Kostüm bence güzel duruyor. Ama Brawl Pass almak tabii daha mantıklı. İyi ki oraya zorlamışım ha. Yoksa ben rushlayacaktım oraya. Ben duramazdım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben rushlardım. Allah ya, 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 onu atmam. <laughs> Kaç kaç kaç. Carl abi bence anlaşabiliriz. Abi diyorum bak saygımdan. Çünkü sekiz yüklüsün. <laughs> Hadi be. Gelmedi ki oğlum, niye hadi be diyorum. Bekle şuraya kırayım. Eyvallah. Piper'a bak. Allah Allah Allah, vurma vurma. İyi. Piper sen kimsin de ortaya kapıyorsun yani. Allah, oğlum sen niye tek bana vuruyorsun ya? Alttan Carl geliyor, senin haberin yok. Ölüyorsun ölüyorsun. Gel gel. Şöyle böyle. Ondan sonra da ölüyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle gülücük atayım. <laughs> Adam, adam resmen bize dalga geçiyormuş gibi oldu ya da ben adamla dalga geçiyorum. Gülücük atıyoruz kesinlikle. Gülücük önemli arkadaşlar oyunda. Emz alalım. Hadi bakalım kolay gelsin. Ama uzun zamandır böyle şeyler söylemiyordum ha. Özlemişim YouTube kanalımı. Hadi bakalım kolay gelsin. Bir de bunun düzenlemesi var herhalde, yarın atabilirim diyeceğim de. Belki şimdi atarım. Bilmiyorum. Montajı falan uğraşıyorum arkadaşlar artık.
Allah ulan hareket etmedi bir an. Defol git. Lan bir git. Zaten gitti oğlum, daha neyine sesleniyor. Bekle. Dur şimdi esporcu hareketleri yapayım mı? Bu espor hareketi değil arkadaşlar, bunu geçelim. Arkadaşlar bir ortaya bana salar mısınız lütfen? O bana salın ya. Oha. Kimler ölüyor, kimler kalıyor. Şuraya ben alayım arkadaşlar, bir salın. Oha oha. <laughs> Şey coştu. Hmm, neydi? Pem coştu, Pem. Pem coşturttular. Lalalala. Oğlum ne yapacağız? He, ben ortayı kaptım. Sizin bana rushlamanız gerekiyor. Şöyle vuramaz mıyım ben sanki? <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar biraz mantıklı oynayın şu oyunu. Mesela adam gazda kalır. Ama Nani var. Nani varsa sıçtık beyler. Oğlum Nani bir def ya. Defol git. Def diyorum. Nani bak iki dakika bana bulaşma ya. Zaten koronaya benzeyen bir tipin var. Oğlum sen kimle takım arkadaşı olacaksın? Bekle, o bana rushlayacak değil mi? Rushlasa keşke ya. Rushlasın bir. Bak kim izliyor lan beni? Oha. Oh my god. Gel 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 gel. O bana rushlamayacakmış ya. Keşke basmayaydım. Yukarıda beyler ya. Yukarıda yukarıda adamlar ya. Ben kaçayım arkadaşlar. <gasps> Ya nane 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 ya Nita ya. Arkadaş o yılan gibi pusanlara gerçekten bir sinirim var şu oyunda ya. Niye pusuyorsunuz şu oyunda ya? Neyse ya öf ya. Nooblaşmayacağız ya. Neyse arkadaşlar bak iyi izleyin şimdi nasıl kazanıyorum. İyi izleyin. Birinci olmuyorum ama ilk üçe giriyorum, iyi izleyin. Yeter ya, eksi yiyoruz eksi yiyoruz. Arkadaşlar belki P U B G videoları da gelebilir. Onu baştan söyleyeyim. Belki ama o da. Tam kesin bir şey değil. Belki. Hoppala. Bu arada arkadaşlar ben cihazımı değiştireceğim. Bu cihazımı. Ee, o kanalımı buraya geçireceğim. Oradan P U B G çekeceğim. Ya da başka yerden de P U B G çekebilirim. Daha yeni cihazım gelmeden. Oğlum bir gidin ya. Herkes mi bana düşman abi? Gidin başkalarını bulun ya. Bak bak Surge'e bak bak. Hele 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 ya. Hele ya. Keşke şu oyuna başka şeyler de gelse. Ne bileyim takas falan. Güzel olabilir onlar. Ya Carl iki dakika bulaşma ya.
Ben size ne dedim? Yedinci olacağım demedim mi? <laughs> Evet arkadaşlar, yedinci olduk size söz verdiğim gibi. Arkadaşlar ben on üç bin kupa yapan karakteri şu an alıyorum. Şu an oynuyorum. Bu ben bu karakter sayesinde on üç bin oldum yani. Bu karakterle ben dört yüz kupa falan kastım galiba. Bilmiyorum ama böyle iki yüz kupa da kasmış olabilir. Ben bu karakterle bayağı kastım arkadaşlar. on iki bin dokuz yüz mü on iki bin sekiz yüz mü ne kupaydım. Onun sayesinde kastım harbiden bak ya. Spike gel buraya. Aa arkadaşlar bakın, efsanevilerin şuyları var. Ee, canları az ama çok vuruyorlar. Hele de Spike. Baksana abi, yakınına gireceğim oldu canım. Kardeşim bence şöyle yapalım. E git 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 git. Kardeşim ben bence şöyle yapayım. <laughs> Allah Allah, ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Billahi de ölüyorum. Hoya. <laughs> Aldım Spike'ı. Lan oğlum, nani misin? Aa ölüyorum. Ölüyorum. Büyük bir sessizlik. <laughs> E, neyse biz videonun daha sonuna gelelim mi? Arkadaşlar bu arada kulübeye gelin. Bazılarınız ayrılmış. otuz yediye yedi kişiye yakın vardık. Tekrardan başladık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu dakikaya izle bu dakikaya kadar izleyen herkese can gönülden teşekkür ediyorum. Abone ve like atmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.